Yepyeni bir videoya hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinator oynayacağız. Evet. Pek oyun gibi değil. Hem de webten oynanıyor. Hani internet üzerinden, tarayıcınız üzerinden oynuyorsunuz oyunu. Evet. <laughs> Şu şey hala pek alışmış değilim. Her neyse. Görüntü nasıl bilmiyorum. Bu sefer bu nedense daha fazla vuruyor. Anlamadığım bir şekilde. Acaba terledim falan diye mi? <laughs> Her neyse. Dediğim gibi Akinator oynayacağız. Ben telefonuma bir iki bir şey yazdım. 4 tane şeyimiz var. Bir de en son olarak bonus olarak bir tane daha yapacağım. Kendimi yapacağım. Onda da şöyle şey yapayım. Ha. İlki poğaça. Evet. Hatta poğaça yazmışım. Yumuşak G veya G koymaya üşenmişim. Poğaça. Poğaça yani. Poğaça. Evet, poğaça. İlki poğaça. O zaman başlayalım direkt. Akinatörü hiç anlatmayacağım, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden başlayalım. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Evet. Tekrardan döndüm. Sanırım orası çöktü. <laughs> Neyse. Türkiye'den... Ne? Hayır ya. Her yerde var sonuçta, değil mi? Karakter gerçek hayatta var mı? Evet. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Baş harfi J ile mi başlar? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. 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 Poğaça nasıl yazılıyor lan? Poğaça mı yazılıyordu? Poğaça. Poğaça. Hayır. İki gözüm var. Hayır. Poğa. Tamam. Poğaça. Poğaça mı? Poğaça mı? Poğaça. Tamam. Tamam tamam. Doğru. Doğru. No problem. Karakterin sakallı bir Viking mi? Hayır. Sporla hayır. Poğaça hayır. Hayır. Eşya sayılır mı poğaça? Bilmiyorum. Poğaça. Hayır. Evet. Poğaça yok. Hayır.
Bu ne lan? Sansür koymayı unutmazsam koyarım. Hayır. Hadi bir şans daha veriyorum. Hayır. Yok. Hayır. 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 Bilmiyorum. Şunu şöyle çekelim de. Ne tamam. Hayır. <laughs> 2, 4, 6 evet. Hayır. Küçük mü? Bilmiyorum bazen. Bazen büyük poğaçalar da oluyor. Neyse. Sarışın falan değil. Akıllı da değil. Türkiye'de bilmiyorum nerede yaşadığını. Her yerde var çünkü. Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Poğaça. Hayır. Moda ile alakası hayır. Ünlü mü? Hayır. Pandif ne lan? Pandif ne oğlum? Ayağa giyilen şey. Hayır. Hayır yeter. Poğaça. Herhalde hepsi bunlardır. Bravo. Bravo. Yay. Neyse. Direkt tekrar oyna deyip neyse. İkinci şeyimiz neymiş? Flash. Evet, The Flash. Biliyorsunuz benim hızlı koşanlara bir şeyim var. Adını söyleyemediğim değişik bir şeyim var. Her neyse. Diğeri de zaten Quicksilver. Sonra da göreceksiniz. Karakterim bayan mı? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Evet. Sanırım hayır. Hayır. Evet. <laughs> Flash dizisinde mi oynadı dedi. Evet. Bu B harfini evet dersem Barry Allen'ı söyleyecek. Ama biz The Flash'ı arıyoruz. Hayır o yüzden. Hayır. Hayır. Evet. The Flash. Evet. Evet, The Flash.
Evet, şuradan tekrar oynaya tıklayalım. Evet, diğeri Quicksilver'da. Quicksilver'da direkt başlayalım. Hayır. Bilmiyorum. Gerçek hayatta hayır. Bir maske mi takıyor? Yok, maske takmıyor. Çizgi filmden mi? Bilmiyorum. Uçabiliyor mu? Hayır. Savaşır mı? Evet. Hayır. Bol çizgi romanlarından. Evet. Evet. Hayır. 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 Quicksilver yok. Buldu piç. Kusura bakmayın. Ama bak Marvel'dan olduğunu söylemiştim. Şu gözlüklü olan Quicksilver işte burada. Aslında o bendim. Ben oynadım orada. Sonra yüz değiştirme yaptık hafiften. Öyle bir şey oldu. Her neyse. Cidden şu X-Men'deki Quicksilver'ı acayip seviyorum. Sırf o yüzden şu gözlüğü falan aldım. Evet. Bu da doğru. Neyse. Diğer şeyimiz çiğ köfte. Neyse. Çiğ köfte. Karakterin erkek mi? Hayır. Türkiye'den mi? Genellikle evet. Türkiye. Çiğ köfte yapıyor. Karakterin bir dizide oynadı mı? Bilmiyorum. Hayır, jüri değil. Hayır, şarkı söylemiyor. Şarkıcı değil yani. Çiğ köfte. Evet var. Yok lan, zaten köftesi 5 harflidir onun. Çiğ değil sadece o. Doğa büyücüsü mü? Tuvalet büyücüsü diyelim. Neyse. Wilfred hayır. Oynamadı. Hayır. Oradan da değil. Hayır. Hayır. Keman çalmıyor. Çiğ köftede L yok. Karakterin bayan mı? Hayır. Bacakları da yok. Uzun zamandır ünlü. Evet. Çiğ köfte iyi var. Evet. Hayır. The Elder Scrolls'dan değil. Evet. Bir savaşta bulundu. Bilmiyorum. Kırmızı mı? Hayır. Genellikle kırmızı değildir. Kırmızı bulduysanız yemeyin. Evet var. T var. Hayır yok. Bijikit değil. Hayır. Son bir kez yapacağım. Bakın çiğ köfte çünkü bu. Yiyecek ile bağlantısı var mı? Evet. Hayır, elektrikle yok.
Hayır. T. Evet. Kürkü hayır. Dur bakayım. Çiğ köfte. Çiğ. Direkt o yazdı yalnız. 2 4 6 8. Vallahi 8. 50 yaşından büyük mü? Evet, büyük. Hayır, değil. Hayır, renkte de ilgili değil. Hayır, insan arkadaşları da yok. Metalden de Osmanlı. İsminde S harfi var mı? Çiğ köfte. Hayır. Disney'de değil. 7 harfli değil. 8 dedik. Niye 7 söylüyorsun? Geri zekalı bu ya. Karakterin seninle beraber mi? Şu an değil. Karakterin Türk mü? Sanırım evet. 40 yaşından büyük mü? Evet. Hiç evlendi mi? Çiğ köftenin evleneceğini zannetmiyorum. Turuncu saçları da yok. Saçı yok. Bir eşya sayılıyor mu bilmiyorum. Gerçek mi? Kesinlikle evet. Çiğ köfte hayır. 30 yaşından büyük mü? Evet. 50 yaşından büyükse zaten 30 yaşından da büyük oluyor. Ne tür sorular bunlar ya? Ne salak salak sorular bunlar ya? İzlandalı değil. Hayır. Tekirdağ. Olmadı. Bu var. Bu böyle olmuyor. Neyse. Hayır. Bu da değil. Hayır, devam etmeyelim. Tekirdağ falan. Çiğ köfte. Bak bu da delirmiş. Çiğ köfte işte lan, çiğ köfte yazmış. Çünkü oyun bulmadı. Kesin bulmamış. Evet, son olarak kendimi bulmaya çalışacağım. Belki varımdır, belki yokumdur. Evet, Türk mü? Evet. Erkek mi? Evet. Hayır. Ünlü değilim ama başkasına göre şu an kendimi değil, kendimi arıyorum ama başkasının kafasına göre aramam gerekiyor. Çünkü bu sefer sen diye çıkar büyük ihtimal. Çünkü ben bir iki kere aramıştım kendimi, yoktum. Sen diye çıkmıştım. Çok saçmaydı. Karakterin adında Azizhan... Hayır. Hayır. Smosh'tan da değil. Wildfire'da da oynamadım. Gerçek hayatta evet. Hayır. Hayır. B harfi geçmiyor. Ş harfi de geçmiyor. H harfi geçiyor. H harfi. T geçmiyor. Sakalı yok. Dedesi öldü mü? Bilmiyorum demem lazım. Çünkü başkasına göre kendimi buluyorum. Millet benim dedemi nereden bilecek? Ama ölmedi. Karakterin gözlük kullanıyor mu? Hayır. Eşi ünlü mü? Hayır, çünkü eşi yok. <laughs> Karakterin geleceğe gidebiliyor mu? Kesinlikle gidiyorum.
Twitch'te de ünlü birisi mi? Hayır. YouTuber mı? Evet. A harf var mı? Evet. Kirli sakallı değil. Paten yapımdan da değil. Han kanal değil. Devam et. Bir kere daha. 20 yaşından küçük. Seni tanıyor mu? Hayır. K yok. T de yok. Hayır, üçlüden de değil. S harfi hiç yok. 7 harfli. Gay rolünde oynamadı. <laughs> Gözlüklü de değil. Ablası da yok. Dur. Şunu bilmiyorum yapayım. Nereden bilecekler? Ya da bir daha düzelteceğim. Hayır yapacağım. İspanyol bir kulüp için oynamakta. Hayır. E harfi yok. A Aziz Han. Evet. Buluyor mu lan yoksa? League of Legends'la alakası yok. League of Legends. Her neyse. Malatyalı da değil. Türkiye'de yaşıyor zaten şu an. Üniversite öğrencisi de değil. Hayır. Değilim. Seni bizzat tanımakta mı? Hayır. Mavi renk. Bunlar mavi olabilir ama ben mavi renkte değilim. Hayır. Karataş değil. Soyadım. Dalgıç. L harfi geçiyor mu? Adımda L var mı benim? Tabii ki hayır. Karakterin şarkıcı mı ya da şarkıcıyla çalışıyorum? Hayır. Beyaz saçlı da değilim. Yeşil desem belki anlarım ama beyaz değilim. Patates sever mi? Hem de nasıl? Sedat Yılmaz, YouTuber. Sen kimsin be? Son. Son kez bu. Bulamazsa gidiyorum ben. Karakterin seninle aynı yaşta mı? Hayır. 18 yaşında olarak girdik ya. Ona bakacak şimdi. Neyse. Karakterin hayat şarkısında oynadı mı? Hayır. Yürek adlı bir şarkısı var mı? Hayır. Bilimle uğraşıyor mu? Hayır. X-Men serisinden mi? Hayır. High School Love 10 dizisinden değil. X-Art'ta hayır. Arnavut da değil. Chelsea forması giymedi. Diablo serisinden de değil. 99'da değil. Küçük erkek kardeşi de yok. Bilgisayarla çalışıyor tabi. Japon korku karakteri mi? Yeteneksiz seyircisi mi? Kilolu mu? Evet. Yakın arkadaşın mı? Hayır. Yemek yapmayı sever mi? Bilmiyorum. Severim. Bok severim. Yapmıyorum ki.
Pislik. Bas gitar çalıyor mu? Hayır. Kolonyayı sever mi? Hayır. 18 yaşından büyük değil. Minecraft'la ilişkisi. 18 yaşından sonra evet lise öğrencisiyim. Yani yeni geçtim. Her neyse. Y geçiyor mu? Hayır. Hep bilgisayar başında mı? Evet. Hiç göz göze geldin mi? Hayır. F ile mi başlıyor? Hayır. İ harfi Azizhan. Evet var. Hayır. Ozan Berkil'in amına koyayım. Hiçbiri yok. Karakterim listede yok. Bak. A nasıl gelmedi? Gelmesi lazımdı. Çünkü diğer sitelerden falan Azizhan Dalgıç ismi kayıtlı. Hanginiz eklediniz lan beni? Söyleyin hadi söyleyin. Çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi. Çok tuhaf bir şey. Neyse. <laughs> Yine bayağı uzun bir video oldu. Bunun da daha kısa olmasını düşünürdüm. Ama tabii çok oyalandım. Her neyse o zaman arkadaşlar. Bu videoyu da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Video beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Video katmak istediğiniz herhangi bir şey varsa alt taraftan yorum atarak bana belirtebilirsiniz. O zaman tabii ki en önemlisi de kanalımdaki diğer videoları takip etmek için abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.